Direksiyon derimiz değişecek. Boya işimiz Allah'ın izniyle tamamen bitti. Yani en ince noktasına kadar yaptık boyaları. Değil mi İsmail? Başka hiçbir şey kalmadı.
Yok. Gayet iyi.
Ee, bu, bu tarafın, yani şu liftten bu tarafın detaylı temizliğini de yaptık. İşte süpürdük. Sonra tinerle boya kalıntılarını sildik, spatula ile kazıdık vesaire. Paspasını da yaptık. Yani işte burası kirli taraf. Daha buranın detaylı temizliğine geçemedik. Burası temizliği yapılmış kısım zaten belli oluyor. Şöyle. Maşallah, subhanallah, İsmail'in dediği gibi. İnşallah şuraya ve şuraya su yeşili iki tane dolabımız gelecek. Ee, şu ışığın ölçüsünden memnun değildim. İsmail'le bugün onu yaptık. Şu gözüken yerlerde e, yama, yani boya yaması yaptığımız yerler. Hatta dur şöyle bir onu uzaktan göstereyim. Evet ya, hakikaten kamerada bile belli, çok güzel olmuş. Şu altıgen olan biraz daha yukarıda duruyordu. Üstten böyle hepsi sıfır gibiydi. Yani usta böyle yaptı gitti elektrikçi. Ee, o an ona bir şey demedim ama hiç içime sinmemişti. Şimdi böyle çok güzel oldu. İnan bu gece rahat uyuyabilirim yani.
Yine biz yaptık.
Yine evet, yine İsmail'le biz ikimiz yaptık. İsmail. Biz yaptık. Yani her şeyini ince ince işliyoruz. Allah'ın izniyle değecek yani.
<laughs> Yeşil çaylar.
<laughs> Ondan sonra kepenge gideceğiz. Kepenk. Aa, bir de tuvalet banyomuz var İsmail.
Evet.
İnşallah sırayla yapacağız, dur bakalım. Evet, şimdi şöyle başlayayım. Buraya kapı gelecek zaten biliyorsunuz. Ee, görselliği bozan işte boyaydı, zımbırtılardı. Onları buraya koydum. Yine buradan alacağım şeyler olabilir. Ee, bunlar büyük bidonlar. Burası soyunma kabini gibi. Bunları buraya koydum. Şimdi şu an burası daha temizlenmedi. Burayı işte gelen giden önce oturuyoruz. Ayak altı. Şurayı şöyle göstereyim. Bunlar belki değişebilir. Yani bir kararsızım. Çok beğenmedim zaten onları. Burası böyle.
Yapbozlar, belgeler vesaire. Daha birkaç tane daha var içeride çıkmaya. Bu. Burada önceden bir tane büyük, şurada bir tane küçük dolap vardı. Arasında böyle bir yirmi otuz santimlik bir boşluk vardı. Arkadaki dolaplardan tam ölçülerine göre seçerek burayı ayarladık. Burası böyle oldu. Hepsinin birleşim yerine de beyaz e, kenar şeridi attım. E, o birleşim yerleri gözükmesin diye K R C yazılarını söktüm. Şuradan da şöyle göstereyim. Tabii e, bazı angaryalar çıkınca yer açıldı. Yer açılınca böyle biraz daha görsel odaklı dizme imkanım oldu. Önceden şu en aşağıdaki böyle dik dik diziyordum. Burası da böyle. Buraya da diğer işte bir seramikti falan filan o ürünler gelecek. Zaten buraya bir dolabımız gelecek. Buraya bir şifoniyerimiz gelecek. Şuradaki gördüğünüz makine askılığı oraya gelecek. Şurada bir yere daha bir makine askılığı koyabilirim. Veya başka bir yere de koyabilirim. Çünkü şurada bir makine askılığı, bir ped standı daha var. Burada da bir ped standı, bir makine askılığı var. Şu an işte son durum bu şekilde. Bugün pazar günü. E, ayın kaçı unuttum. Belki yirmi üçü, belki yirmi dördü. Burası da babamın tarafı. Buralar böyle toparladım. Burada tam e, kesme, bıçkı ne artık. Gönye kesme gibi düşünün. Onluk bir yer bıraktık. Onu oraya koyduk. Burada yine benim bazı angaryalar var. Bunları alabilirim ya da kalabilirler. Burada dekor için aldığım e, Ultralegera çakma jantlar var. İşte durum bu şekilde yani. Şöyle. Burası abimin tarafı. Burayı da tadilat süresince eşyalarımızı koymak için kullandık. Darmadağın etmiştik. İşte bir toparladım. Sildim, süpürdüm. Yine bazı kendi eşyalarımı burada bıraktım. Kullanabilirsin dedi. Şöyle. Yani bu da o e, liftin tarafındaki gördüğünüz duvarın arkası. Masamı da Enduro ile kapladım. Enduro P P F. Müşterileri araçlarını kaplıyoruz. Benim kendi sehpamı da kaplayayım, çizilmesin. Bunu Ikea'dan yeni almıştım. Bu ofis ortamı için.
Şu duvarlar yine değişecek. Tekrar edeyim. Masama da böyle bir parlaklık geldi. Bu duvarı biz yapmıştık İsmail'le birlikte gayet güzel bir şekilde. Ama sonra istediğimiz gibi olmadı. Zaten videonun önceki videolarında da gördünüz. Ton farkı vardı hep. Bunu istemediğim için söküyorum. Buraya kiremit tuğla desenli başka bir şey yapacağım. Şurayı da göster de İsmail, millet anlaşılsın. Nasıl ince ince uğraşıp yapmıştık. Ne hayallerle. Vay be. Elhamdülillah kapılarımız geldi. Ee, köpükleri alçıpan olduğundan dolayı arkadaş dedi ki sabaha kadar iyice kurusun. Yarın sabah erkenden yapalım dedi. Ben de tamam dedim. Yani şey, duvarlar alçıpanlar olduğu için burayı da yaptık. Şükür bitti. Şimdi buraya benim kız kardeşim hediye aldığı bir tablo var, o gelecek. Tablo değil de İran hatıyla yazılmış bazı ilahi sözler diyelim. İşte burası da böyle zaten. Elhamdülillah yavaş yavaş tamamlanıyoruz. Bir eksik dolaplarımız kaldı. O da sözde bu hafta sonuna kadar gelecek inşallah. Zira bugün marangoz gelip buradaki IKEA tezgahımızı aldı gitti. Kız Kulesi yapbozumuzu buraya aldık. Belgeleri buraya aldım. Geçici olarak bunların yerini değiştirebilirim. Hepsi, bütün bu yaptığımız değişikliklerin tek bir sebebi var. Şunlar bu duvarda kendini göstermiyordu. Onlar o duvarda kendini göstermediği için yerini değiştirme kararı aldık. Bu da Bora'nın yıkanmış koltuğu, kurumayı bekliyor. Böyle oldu, güzel oldu. İsmail, bir de şu kapılarımızı bir kapatır mısın? Bitmiş haliyle kapılarımızı gösterelim. Burası da böyle. İnşallah şurada da mutfak dolabımız olacak. İsmail de kamerayı nereye çevirirsem oraya geçiyor. Yani anladık. <laughs> Boy göstermek istiyorsun da yani.
Bir tarafı çekilsem o tarafa çeviriyor.
Tamam sen boya yap hadi. Ben gidiyorum. Sana mekanın son halini atayım. Sen buraya gidebilecek en iyi tasarımı kafanda yap. Işığı öncelikle buraya istiyorum. Gerekirse tavanı siyaha boyayabilirim. O yüzden şeyler siyah olsun. Profiller. Düşündüğümüz ışık buraya gelecek. Ondan sonra yani tabii paramı ayarladıkça bir ışık sistemi de buraya gelecek. Son olarak bir ışık sistemi de buraya gelecek. Sen buraya göre en uygun tasarım yap. Mekanın renkleri de bu şekilde. Renkleri de düşünebilirsin. Uygulama alanımız burası. Yani mesela şu tarafta ray spot olmasına gerek var mı ona karar veremedim. Çünkü araba zaten hep bu kolondan taşıyor. Bu kolondan taştığı için e, buraya koyacağın ray spot bana ne kadar hizmet eder onu düşündüm. Ya da koy koy şu ön tarafa vurur oradaki spotlar, işimizi görür bir şekilde. Musluk bağlantısı yapılacak. Su gelecek. Ee, bir de bunların elektrik bağlantısı var. Bir tek onlar kaldı.
Evet, o. Ben şöyle çekeyim.